Kafeste yemini veren varken horoz olmak kolaydır. Ama asıl iş dışarıda. Sen kafesten çıkmadan tüylerini kabartıyorsun Deniz Efendi. Hadi şimdi yürü bakalım. Sana verecek kız yok bende Deniz Efendi.
Bir anda başı düştü.
Ne? Sızdı mı yani?
Hı hı. Sonra sabah sordum hatırlamıyorum dedi. Ya ne yapacağımı, nasıl davranacağımı şaşırdım. Yanlış bir şey yaparsam uzaklaşır. Kapılar kapanır, duvarlar yükselir. O yüzden elim kolum bağlı bekliyorum.
E korkuyor. Çok korkuyor. Biz biraz dertleştik onunla. Başına neler geldi biliyorsun. En son Efe ile evlenmeye gidiyordu. Sonra hayat öyle bir oyun oynadı ki ona. Kolay değil. Seni severse, sana bağlanırsa aynı şeyleri yaşayacağını sanıyor. Seni kaybetmekten korkuyor Güven.
Uzaklaşayım yani öyle mi diyorsun?
Ay hayır sakın. Bir tek sen yardım edebilirsin ona. Sen de gidersen kime güvenecek? Bak, küçük küçük adımlarla yaklaş, tamam mı? Bebek adımlarıyla. O bir adım atacak, baktı ki hala dengede, o zaman ikinci adım atacak. Ne bileyim ben küçük şeyler yapın, sinemaya gidin, çay için, yani atıyorum pikniğe falan gidin mesela ama o kadar. Senin yanında mutlu olmasını sağla. Bunu başardın mı? İşte o zaman ikinci adımı düşünebiliriz.
İyi de nasıl?
Ay onu da sen bulacaksın Güven. Aa.
Aklımı edeyim ben be, size uydum. Bununla konuşulmaz ki.
Konuşma o zaman sen de. Konuşma.
Ne olmuş yani, ben çağırdım. Aklı sıra Mine ile evlenecek. Daha çok bekler o.
Sen nereden duydun Osman Bey?
Yazıklar olsun Ayşe Hanım. Hı? Bana söylemeye tenezzül etmedin değil mi? Şimdi de karşıma geçmiş bunları söylüyorsun.
İyi akşamlar.
Ha, gel bakayım sen, otur bakayım şuraya, otur. Ben Deniz'le konuştum. Bu iş olmaz. Ona da söyledim, şimdi size de söylüyorum, haberiniz olsun. Evlenmenize izin vermiyorum.
Ne yaptın sen Osman Bey? Ben daha yeni gönlünü aldım Leman Hanım'ın.
Bana mı sordunuz o kararı alırken? Ben burada iskele babası mıyım?
Bir dakika, bir dakika. Siz ne diyorsunuz ya? Anneanne sen niye aradın ki Leman teyzeyi?
Ben bu sabah tebrik etmek için aradım biliyor diye.
Ama Deniz daha söylememiş. Deniz de annem bana kırıldı deyince gittim gönlünü aldım işte.
Ya inanmıyorum ya.
Bu iş çocuk oyuncağı değil. Madem evlenmek istiyor, önce aklını başına alsın. Ondan sonra...
Ya inanamıyorum ya. Ben seninle dertleşmek istedim anneanne. Ya siz ne yaptınız? Biriniz Deniz'e saldırdınız, biriniz düğün dernek kurdunuz. Ya ne hakla böyle bir şey yaparsınız ya?
Mine yavrum. Bak bir bekle. Bak bu sefer bari.
Kay kenara, kay Kıvırcık kay. Şşş. Başka bir şey yok mu ya?
Açacaksın şimdi ecnebi filmlerini. Köklerine dön biraz, köklerine.
Allah Allah, sen dön köklerine be. Halil Demir o. Senin şu an Taxi Driver'ı izliyor olman lazımdı.
Halt etmişsin sen. Ben aslen Hakkari'liyim koçum. Bu da Urfa'nın Elvis Presley.
Çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Kıvırcık sen var ya, aslansın, kaplansın, aklıma harika fikir getirdim.
Dur be dur, manyak mısın?
Olmuyor. Dinletemedim, tutturmuş bir kere.
Ne derseniz deyin umurumuzda değil. Biz kararımızı verdik, tamam mı?
Yavrum, bence o da kendine göre haklı. Bak evleneceksiniz, her şeyin bir yolu yordamı var. Önce seni bir istemeye gelsinler.
Anneanne ben ne diyorum, sen ne diyorsun ya? Allah Allah!
Nereye gidiyorsun bu saatte yavrum?
Hava alacağım. Onun için de istemeye gelsinler mi? Yüzük takayım öyle çıkayım sokağa istersen. Ha?
İyi akşamlar.
Eyvallah. Ne durumdayız? Gelen giden.
Şimdilik bir sorun yok. Ama...
Ama ne?
Bana her şey kitabına uygun olacak demiştin.
Öyle zaten.
Nasıl öyle abi? Bu yeni gelen kızın vesikası yokmuş. E şimdi yarın öbür gün bassalar burayı ben ne diyeceğim millete?
Doğru söylüyorsun. Ya ben atladım o işi.
Tamam abi ben halledeceğim. Kızla da konuştum. Ama sen bunu vesikası çıkana kadar içeride tutma. Ver mutfağa, aşçıya falan yardım etsin.
Aman iyi. Ne halt ediyorsa etsin.
Tamam halledeceğim ben ya.
Aslı orada mısın?
Kim var orada?
Aslı ben Güven. At zıpkını kaza çıkabilir. Gerek yok ona, indir onu.
Ne zıpkını şapşal. Ne yapıyorsun sen? Niye kapıdan girmedin?
Ya anneni rahatsız etmeyeyim diye.
Yoklar ki evde.
Ha iyi o zaman açsana kapıyı.
Yok ben ders çalışıyorum.
Ya ne olacak 5 dakika?
Olmaz.
Tamam o zaman bir dakika. 30 saniye.
İyi
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.